Da vardı.
Burada nerede? Öyle mi?
Akşamından aldık.
Ha?
Sabah arası yok. <laughs> Geri koyacaktık.
Aa.
<laughs> Tilki mi aldı artık, ne aldı bilmiyorum.
Nereye gitmiş? Ana, annesiz mi kaldınız siz? Annenizi tilkiler mi kaptı sizin? Annesiz mi kaldınız siz? Ben de o yüzden hazır mı alındı acaba ki diye düşündüm. Çarşıdan al- alıyorlar ya öyle. Civciv. Ya. Ay ay. Ay ay ay. Şunların tatlılığına bak sen maşallah. Hı, hı, hı. Anam çıkmaya çalışıyor. Bak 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 sen. Güçlenmiş de şuraya kadar tırmanıyor Sefa. Bak bak. <laughs> Bak.
Tamam mı?
Ya.